Herkesin aklındaki o meşhur soru. Bir oyunu C D olarak mı almalıyım yoksa dijital olarak mı almalıyım? Bu soru neredeyse her gün karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili detaylı bilgiler vermek istiyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Bazı oyunlarda C D olarak aldığınızda daha avantajlı olabiliyorsunuz. Ama aynı oyunu farklı dönemde aldığınızda dijital de daha mantıklı hale gelebiliyor. Bu yüzden de zamanlama çok önemli. Bir oyunu dijital olarak alacaksanız indirimde almak en doğrusudur. Birinci seçeneğimiz. İkinci seçenek, oyunu sürekli oynayacaksak. Bu çok önemli. Mesela hikayeli bir oyunu oynadık, bitirdik. Eğer bitirdiğinizde bir daha ilişkinizi kesiyorsanız o oyunu kesinlikle C D olarak almanız daha faydalıdır. Gelin size örnek vererek anlatayım. Şimdi Last of Us oyunu normalde C D fiyatı piyasada iki bin ile iki bin dört yüz arası değişmektedir. Şu anda fırsatlarda bin iki yüz seksen dokuz T L'ye satılmaktadır. Hatta PlayStation Plus abonelerine bedava olarak verilmektedir. Bu oyunu satın alıp uzun süre kullanmak istiyorsanız dijitalde şu anda bin iki yüz seksen dokuz T L'ye almak mantıklı. Ama oynayıp bitirdikten sonra satacaksanız yine de C D almak daha mantıklıdır. Fiyat arasında çok uçurum olduğunda dijitalde almak çok daha mantıklı olur. Örnek veriyorum, şu anda bu C D iki bin liraysa dijitalde beş yüz T L'ye düşmüştür. O oyunu kesinlikle dijitalde almanızı öneririm. Haricinde diyelim ki bir oyunu sürekli kullanacaksınız. Sezon boyunca F C yirmi altı gibi. Bu oyun ilk çıktığında C D olarak ne kadar? Ortalama üç bin beş yüz bandında diyelim. Dijital sistemde de iki bin dokuz yüz lira sabit fiyatı var. Eğer bu oyunu sürekli oynayacaksanız yine C D alıp Ultimate gibi online oyunlarda en baştan başlamak mantıklı olabilir. Ama dönem içerisinde mesela bu oyunu fiziki olarak aldığınızda zararlı olabiliyorsunuz. Niye derseniz, çünkü dijitalde bir bakıyorsunuz beş yüz T L'ye altı yüz T L'ye düştüğü dönemler olabiliyor. Örnek Black Friday'de yüzde kırk civarında bir fiyat indirimi olabilir. Noel'de yüzde elli civarında fiyat indirimi olabilir. Daha sonraki indirimlerde Şubat Mart'ta altı yüz yedi yüz T L'lere kadar düşebilecek indirimler olabilir. Sabırlı olanlar her zaman kazanacaktır. Ama oyunu sürekli oynayan ve hastası olanlar tabii ki de ilk zamanlarda almak istiyor. Şimdi farklı bir örnek vereyim. Call of Duty'nin Modern Warfare iki oyunu şu anda dijitalde iki bin beş yüz T L. C D fiyatı da iki bin lira bandında. Şu anda C D çok daha avantajlı görünüyor. Ama dönemsel olarak takip ettiğinizde dijitalde sekiz yüz T L ve bin T L arasında da düştüğünü görebilirsiniz. Yine sabırlı olursanız dijitalde indirimde almak daha iyi olabiliyor. Street Fighter altı oyunundan örnek vereyim. Şu anda piyasa fiyatı C D'de bin sekiz yüz T L ile iki bin arasında değişiyor. Ama dijitalde gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş dört T L gibi indirimli fiyatı var. Bu oyun sürekli eğlenceli şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. Bunu sekiz yüz yetmiş dört T L'ye dijitalden almak sizin için daha uygun olabilir. F C yirmi altı üzerinden sizlere bir tüyo vermek istiyorum. Bu oyunu alıp oynamak istiyorsunuz değil mi? En başta sabredemediniz. Çıktıktan bir süre sonra aldınız. Şu anki güncel fiyatı iki bin yedi yüz elli T L bandında diyelim. Bunu iki bin yedi yüz elli T L'den alıp üç dört ay oynayıp daha sonra dijitalde altı yüz yedi yüz T L'ye düştüğünde dijitalden indirip C D'nin fiziki olarak satışını yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. C D'yi o dönemde bin beş yüz T L'ye satsanız şu anda iki bin yedi yüz elli T L'ye almış olsanız bin iki yüz elli T L harcamış olacaksınız üç dört ay içinde.
O sırada oyunu da altı yüz yedi yüz T L'lik bir indirimden aldığınızda yapabileceğiniz en yüksek tasarrufu bu şekilde yapabilirsiniz. Bir oyunu fiziki olarak C D şeklinde aldığınızda farklı bir avantajınız daha oluyor. Takas ve satış avantajı. Şimdi örnek veriyorum, oyunun fiyatı iki bin T L iken dijitalde bin sekiz yüz T L olduğunda müşteri soruyor. Abi ne kadar? iki bin T L. Abi dijitalde zaten bin sekiz yüz T L diyebiliyor. Veya dijitalde zaten bin beş yüz T L diyebiliyorlar. Şimdi fiziki bir C D'nin dijitalde hiçbir zaman karşılaştırma yapılmaması gerekiyor. Çünkü oyun oynadıktan sonra dediğim gibi satabilirsiniz, takaslayabilirsiniz, arkadaşınızla hiç ücret vermeden değiştirebilirsiniz. Bu yüzden C D her zaman farklı anlamdadır. Aynı zamanda C D'leri örnek veriyorum oynadıktan sonra arkadaşınızın cihazına götürüp takabilirsiniz. Farklı bir şehre götürdüğünüzde yanınızda taşıyabilirsiniz ve farklı cihazlara istediğiniz kadar takıp oynayabilirsiniz. Dijitalde böyle bir avantajınız yok. Aslında dijitalde de hesabınızı giriş yapabilirsiniz başka cihazlara ama çok büyük külfetleri var. İndirme süreleri çok uzun, çok büyük zamanlar yediği için kimse bununla uğraşmaz. O yüzden C D bu konuda da yine bir adım öndedir. Özet geçmek gerekirse bir oyunu sürekli oynayacaksanız, yani çok sevdiğiniz bir oyunsa ve sıkılmayacağınız bir oyunsa, arkadaşlarınızla bölünmüş ekranda oynuyorsanız sürekli, bunu dijitalden takibi alıp ciddi indirimlere girdiğinde almak her zaman sizin yararınıza olur. Ama oyunu oynayıp bitirdikten sonra sıkılacaksanız, değiştirmek istiyorsanız o zaman C D şeklinde almanız daha faydalıdır. Kafanıza takılan bir soru varsa yorumlarda sizleri bekliyorum. Bu tarz faydalı içerikler için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın.